Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Biraz kısaca kendinizden, özelliklerinizden, neler yaptığınızdan, ailenizden bahsedebilir misiniz?
İsmim Beyza Şengün. Oğlum doğana kadar Türkiye'nin önde gelen GSM şirketlerinden bir tanesinde satış destek uzmanı olarak ve ekran eğitimleri vererek çalışıyordum. Fakat oğlumun doğumuyla birlikte çok farklı bir boyuta geçtim. Şu an annelik görevini yerine getirmeye çalışıyorum. Özel gereksinimli bir çocuğun annesiyim.
Hı hı.
6 yıldır değişik bir hayatım var. Yani <laughs> 6 sene öncesine kadar ki rutinimizden çok farklı bir hayatım var şu anda. 3 kişilik bir aileyiz. Eşim, ben ve oğlum birlikte yaşıyoruz.
Hı hı.
Mutlu olmaya çalışıyoruz <laughs> eksiklere rağmen. Hayata pozitif yönden bakmaya çalışıyoruz. Böyle. <laughs>
Güzel. Nasıl bir hamilelik süreciniz oldu? Böyle kabaca dikkat çeken bir durum oldu mu bu süreçte bahsedebileceğiniz?
Şöyle, bende rahim ağzı yetmezliği vardı. Çınar'dan önce bir bebeğimi de rahim ağzı yetmezliği nedeniyle erken doğumdan ötürü kaybettim. Çınar'ı hamileyken rahim ağzına serklaj denilen bir işlemi gerçekleştirdiler. Bebeği 9 ay taşıyabilmem için ama ne yazık ki Çınar prematüre bir bebek olarak dünyaya geldi.
Hı hı.
Ve küvez maceramız başladı. Çok zorlu bir macera. Yani Çınar'ın doğumuyla birlikte hayatımız tamamen farklı bir yöne çevrildi ve şekil değiştirdi.
Hı hı.
Zor bir hamilelik geçirmedim fakat beni kadın doğum doktorumuzun çok iyi yönlendirdiğini düşünmüyorum. Çünkü yaşanılacak risklerden bir haber, ben hani çocuğumu sağlıklı bir şekilde kucağıma alabileceğimi hayal ediyordum hep. Ama Allah bize bir melek gönderdi. Yani onunla dediğim gibi mutlu olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Peki doğum ve sonrasında tanılanma süreciniz, o süreçte iletişime geçtiğiniz kişiler hastanede, o süreci nasıl yaşantıladınız acaba?
Şöyle, ben evimize uzak bir mesafede farklı bir özel hastanede doğumumu gerçekleştirmiştim. İş yerinde suyum geldi.
Hemen ben doktorumuza ulaşıp hastaneye başvurdum. Bana doktorum hani normal doğurabilirsin Beyza dedi ama bebek daha küçük, zaten erken geliyor. Hani bir şeylerin bilincinde de değilim. Beni sezaryana alın dedim. Hani bunu yapamayacağım ben dedim. O zaman da işte Ramazan ayıydı yine. Ameliyathanenin hazırlanması, işte ameliyathane ekibinin işte oruçlarını açmaları gerektiğini falan söylediler ve ben saat 6:30 gibi falan hastaneye müracaat etmiştim. 10:30 gibi falan beni sezaryana aldılar. Çocuk doğduğunda bir sonraki gün ben işte ayaklandığımda, kendime geldiğimde küvezin yanına gittim. Yani çocuğu görmek istedim. Çocuğun yanına gittiğimde çocuk simsiyahtı. O anda aklıma neden böyle rengi demek gelmedi. Fakat sonradan öğrendim ki oksijensiz kalmış. Yani hastanenin büyük bir ihmali olduğunu düşünüyorum. Kadın doğumcunun büyük bir ihmali olduğunu düşünüyorum. 6 sene Çınar'ı hayata kazandırabilmek için zaten var gücümüzle maddi manevi bir çaba sarf ettik. Hani hukuki olarak açıkçası haklarımızı aramak çok da aklımıza gelmedi. Çünkü hayata kazandırmamız gereken bir evladımız vardı.
Evet.
Daha sonra Sağlık Bakanlığı'nı arayarak evimize yakın bir noktayadaki hastaneye Çınar'ın sevkinin olup olamayacağını sorduk. Sağlık Bakanlığı bize bunun yapılabileceğini söyledi. Evime yakın özel bir hastaneye Çınar'ı sevkini gerçekleştirdim. Ve Sağlık Bakanlığı'nın bize söylediği hiçbir şekilde maddi olarak hastane sizden ne küvez parası ne ameliyat parası, iğne iplik parası, ilaç parası hiçbir şey talep etmiyor. Biz bu çocukların küvezdeki geçmişini devlet olarak karşılıyoruz dediler. Biz de tabii ki devletin güvencesi altında olduğunu bildiğimiz için özel hastaneye sevkini gerçekleştirdik.
Hı hı.
Çınar küveze girdikten sonra işte kalp kanal açıklığının kapanmadığını, acil bir şekilde ikinci sevk ettiğimiz hastanede bütün tetkikler yeniden yapılırken kalp kanal açıklığının kapanmadığını ve acil bir şekilde ameliyata alınması gerektiğini söylediler. Biz tabii hani onay verdik ameliyata alınmasına, zaten gerekiyor, yani onaya bile gerek yok. Fakat farklı bir hastaneye ambulansla sevkinin yapılacağını söylediler. Ben mesela şu anda yani o anki kötü durumdan sıyrıldıktan sonra anlıyorum ki bir prematüre bebeğin mümkün mertebe hastaneler arası sevk edilmemesi gerektiği. Çünkü bu beyin kanaması riskini de tetikliyor.
Evet.
Neyse biz ambulansla çocuğun sevkini yaptırttık.
Ameliyata girmesini bekliyoruz. Hastane bizden 1500 lira gibi bir rakam talep etti. Biz dedik hani Sağlık Bakanlığı bu çocuğun bütün her şeyini karşılıyor. Neden bu parayı bizden talep ediyorsunuz? İşte iğne iplik parası vermek zorundasınız. Orada bir tartışma falan oldu zaten. Hani bir taraftan da çocuğu almıyorlar ameliyata parayı almadan. Böyle bir durumla da karşılaştık. Biz dedik hani neyse çocuğumuzun sağlığı söz konusu, o parayı ödedik ve Çınar'ın hızlı bir şekilde ameliyata alınmasını sağladık. Ameliyat olduktan sonra tekrardan yattığı hastaneye geri geldi ve ertesi gün ben Çınar'ı görmeye gittiğimde yoğun bakım doktorumuz bize böyle parmağını sallayarak bir daha böyle bir şey yaparsanız Çınar'ı farklı bir hastaneye sevkini yaparım ve Çınar buradaki kadar mükemmel bir tedavi alamaz. Ben şimdi neyle savaşmam gerektiğini o anda çok farkında değilim. Zaten bir suçluluk psikolojisi var. Hani her şeyden önce erken doğum yaptığım için kendimi suçluyorum.
Hı hı.
Hani bende miydi hata diyorum. Bir taraftan da o yoğun bakım doktorunun bana karşı tavrıyla savaşmak zorundayım. Ben gözüm kapalı çocuğum iyi olsun diye her şeyi yuttum ve hiçbir şekilde Çınar'ın mevcut tedavisinin aksamaması için söylenen her şeyi görmezden gelip onların söylediği her şeye uymaya çalıştım. Benim için zaten bu 1,5 sene çok çok sıkıntılı bir süreçti. Çünkü annelik denilen duyguyu tam olarak yaşayamamıştım.
Hı hı.
Anlamaya çalışıyorum çünkü hiç bilgilendirilmedim bu konuyla alakalı. Bana denilseydi ki Beyza, senin erken doğum riskin zaten var. Sen tam teşekküllü bir hastane ayarlamalısın çocuğuna. Hani böyle böyle riskler gelişebilir, beyin kanaması olabilir, işte bağırsaklarında problem olabilir, epilepsi soğuk havale geçirebilir, nöbet geçirebilir gibi şeyler de denilseydi bana, ben daha hazırlıklı kendimi hissederdim. Çınar kalp ameliyatı olduktan sonra 2 gün sonra beyin kanaması geçirdiği söylendi. İşte birkaç gün sonra tekrar gittiğimizde 4. evre beyin kanaması ve en yüksek evre beyin kanaması olduğu söylenildi ve bundan ötürü hidrosefaliden şüphelendiklerini söylediler. Zaten o anda çocuk o kadar şeyle savaşıyor ki ağlamaktan yorum yapamıyorum, bir şey diyemiyorum. Sadece Allah'a dua ediyorum. Hani ne olur bize evladımızı bağışla diye. Fakat daha sonradan Çınar'ın durumuyla alakalı bilgileri almak istediğimizde yine bize elini sallayan o yoğun bakım doktoru, Çınar küvezdeki en ağır çocuk, Çınar'dan bir şey olmasını beklemeyin, hayatına engelli bir şekilde devam edecek, hiçbir şekilde bir şey yapamayacak denildi ve ben o anda yani şok oldum. Yani Duygularım karmakarışık, hissettiklerim karmakarışık. Ben neyle savaşacaktım? Çocuğumun engelli olmasıyla mı? Yoksa insanların bana karşı çocuğun engelli olacak diye bir yumruk gibi yüzüme vurmasıyla mı? Çok acı tecrübelerdi. Hala da yolumuz çok uzun. Yani çok zorlu bir yolculuk. Ben kendimi iki şekilde kendime gelebilirdim. Ya imha edecektim kendimi ya inşa edecektim. Önümde iki yol vardı çünkü. Çınar'a faydalı olabilmek için kendimi yeniden inşa etmeye karar verdim ve ta ki bana Çınar'ı en başından beri takip eden fizyoterapistimizin söylediği bir söz aklıma gelinceye kadar Beyza sen annesin, annelik görevini en güzel şekilde yerine getir ve uzman profesör olma dedi bana. Ben çünkü çok araştırıyordum. Hani çocuğuma nasıl faydalı olabilirim? Sürekli araştırıyordum, soruyordum. Fakat ta ki fizyoterapistimiz Tuğba Hanım bana bu şekilde diyene kadar ben çok farklı bir yola girdim. Şunu anladım, çocuğunla anın tadını çıkartmalısın. Kusurlarını görmeyeceksin, utanmayacaksın. Çünkü her şey hiç kimse, yani onun elinde olan bir şey değildi, bizim elimizde de olan bir şey değildi. Ben evladımla mutlu olmaya çalışıyorum ve çok da mutluyuz aslında. Onu olabildiğince normal çocuklarla bir araya getiriyorum. Kusurlarını hiç görmüyorum. Nasıl hayatına 30, 35, 40 yaşına kadar devam etmiş insanlar bir gün bir trafik kazası geçirip yatağa bağımlı kalabilip bütün hayatları değişebiliyorsa insanlar için yazılmış olan bir kader var ve bunu yaşamak gerekiyor.
Çok güzel böyle baştan sona ifade ettiniz kendinizi gerçekten. Bu inşa imha benzetmesi de gerçekten çok güzel. Ne mutlu ki siz olumlu tarafı seçmişsiniz. Çok teşekkürler. Umutla kalın o zaman. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun.